Arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cengiz. Arkadaşlar, bugün sizleri değişik bir ekrandan karşıladım. Neden? Çünkü bugün sizlere çok güzel, benim de çok beğendiğim ve son zamanlarda sıklıkla kullandığım telefonu profesyonel fotoğraf makinesi DSLR dediğimiz fotoğraf makinelerine çevirebileceğimiz gibi bir uygulamayla sizlerle birlikteyim. Uygulamada tüm ayarları ayarlayabiliyorsunuz ve gerçekten bambaşka resimler çekebiliyorsunuz. Şimdi sizlere bunları göstereceğim. Bunları gösterirken de konuk manken kullanacağım. Konuk mankenimi öncelikle sizlere göstereyim. Evet, konuk mankenimiz burada. Evet arkadaşlar, bu arada kamerayı ön ve arkaya çevirirken size zaman kazandıracak çok kısa bir 3-4 saniyelik flulama yapıyor ve istemediğiniz yerleri göstermeyebiliyorsunuz. Şimdi bu uygulama nasıl çalışıyor onu göstereceğim. Daha sonra uygulamanın bilgilerini de ekranda sizlere paylaşıyor olacağım. Arkadaşlar şimdi şu A nasıl gösterebilirim size? Şurada A var ya, buradaki A'ya bastığımızda otomatik portre, hızlı çekim ve hafif patika şeklinde farklı seçeneklerimiz var. Pro yazanlar ücretli, o yüzden Pro'ları ne yazık ki gösteremiyorum. Ben de bu uygulamayı ücretsiz kullanıyorum. Buradan istediğimiz bir modu seçiyoruz. Seçtikten sonrasında HDR açık, kapalı ve farklı ayarları var. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Telefonunuzda bu özellikler olmasa da bu uygulama sayesinde tüm ayarları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Üst tarafta fotoğraf ve video olarak iki tane farklı modu var. Hem fotoğraf hem video çekebiliyorsunuz. Kamera hem önde hem arkada tüm ayarları çalışıyor bu arada. Onu da belirteyim. Çünkü bazı uygulamalarda sadece arkada çalışıyordu. Alt tarafta kilitleme ekranı var. Kilit işaretine bastığınız zaman ekrandaki tüm simgeler gidecektir ve görüntü kalitenizi herhangi bir şekilde bozmadan ekranda tam net bir şekilde görebileceksiniz. Netlemek istediğimiz yere basıyoruz. Özellikle bu portre çekimlerinde ekranın neresine dokunursanız orayı netler ve diğer bölümleri flu bir şekilde bırakır. Şimdi kilidimizi açalım. Kilidi açtıktan sonra burada neler yapabiliyoruz? Şu alt bölümde okun olduğu bölüme kareye bastığımızda ekranın boyutunu seçebiliyoruz. Bunu paylaşacağımız yerin artık hangi şartları arıyorsa, çünkü bazı platformlarda belli şeyleri paylaşamıyoruz. Atıyorum Instagram'daki boyut farklı ya da Facebook'taki, Twitter'daki boyutlar farklı, YouTube'daki farklı gibi. İsterseniz tam ekranda da bu şekilde çekebiliyorsunuz. Zoom ayarı var. Buradaki zoom ayarından istediğiniz gibi yakın, uzak çekimler yapabiliyorsunuz ve görüntü kalitenizi de bozmuyor. Geldik şimdi Neye? Gene fotoğrafta göstermek istediğim birkaç bir şey daha var. Şu üst taraftaki ikonlara gelelim. Burada isterseniz flaşınızı açıp kapatabiliyorsunuz veya sürekli açık bir konuma getirebiliyorsunuz. Normalde fotoğrafları çekerken özellikle gece çekimlerinde bu çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Çünkü telefonun kendi özelliğini açtığınızda ya flaşı patlamasını açmış olursunuz. Sürekli sabit bir şekilde bu şekilde yanmaz. Sadece resim çektiğinizde flash patlar ve daha sonrasında kapanır. Yani siz göremediğiniz için istemediğiniz şeyleri de çekebilirsiniz ama bunda sürekli flaşı açık bırakabiliyorsunuz. Evet, flaşı kapattık. Flash'ın hemen yanındaki ikona bastığımızda burada süre ayarlaması yapabiliyoruz. Geldik video moduna. Video modunu açtığımız zaman şu özelliği çok seviyorum. Şu alt tarafta mikrofonun ses kalitesini gösteren ve sizin sesinizin karşı tarafa videoya ne kadar gittiğini gösteren bir ikon var. Anlamadığınız bir şeylerde şu soru işaretine basarak yardım da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Alt taraftaki ızgara bölümüne bastığımızda burada histogram var. Histogram dediği şey şuradaki sizin görüntünüzle ilgili bilgileri veren bölüm. Zebra çizgi dediğimiz zaman bakın zebra çizgiyi aldım mesela. Görüyorsunuz ekranın bazı yerlerinde kırmızı ve maviler oluşuyor. Bunlar da görüntüyü net bir şekilde alabilmenizi sağlayan ve zebralama yöntemiyle çekim. Yani bunu detaylandırarak anlatmayacağım şu an çünkü gerçekten çok uzun. Zebra çizgili çekim diye bir modu var. Bunu daha sonra sizlere isterseniz yorumlar kısmında yazarım. Şimdi zebrayı kapatalım. Görüntümüzde herhangi bir dağılma olmasın. Kafesi açtığımız zaman net bir şekilde tam ortalayabilmemiz için bize bir tane ikon veriyor. Mesela şu konumdayken telefon elimde titriyor. Ortadaki sayıyı görüyorsunuzdur. Beyazı, iki beyazı üst üste getiriyoruz ve sarı konuma geldiği zaman telefon tam anlamıyla düz durmuş oluyor. Aynı zamanda zebralarla da istediğimiz yere yerleştirebiliyoruz nesneyi. Çekimlerimizi kolaylaştırmak adına. Gene burada yakınlaştırma ve uzaklaştırma çalışıyor. Ayrıyetten video modunda şöyle bir şey var. Çekim mesela telefonunuz 720p çekim yapıyor. Bunu 1080 ve 4K'ya bu kamera özelliğiyle geçirebiliyoruz. Bu da gayet güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda HDR ve CTP dediğimiz bir özellik var. CTP'de ne yazık ki Pro istiyor. İşte sinematik modlar ve sinematik Pro modlar olarak farklı seçenekleri var. Ama Pro olduğu için ne yazık ki onları gösteremiyorum. Evet, şimdi burada alt tarafta isterseniz filtreleri seçebiliyorsunuz. Filtreler ve lensler var. Lens bölümüne girdiğimiz zaman Anamorfik mod var. Burada daha uzun gösterir çektiğiniz şeyleri. Mesela bacak boyunu ya da kendi boyunuzu. Genellikle kızlar bacak boylarını uzatmak adına bu filtreyi kullanıyorlar. Boyunuzu da uzak çekimlerde gayet uzun gösteriyor. Denemenizi tavsiye ederim. Varsayılana getirdiğimizde standart modda filtrelerden dediğim gibi istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şu bölümde <clears throat> şimdi en altta soldaki filtreleri yönetme bölümüne girdim. Burada beğendiğiniz filtrelere sarıyla şu şekilde işaretlediğinizde alt tarafta filtrelerde sıralanmış oluyor. Farklı filtreleme seçenekleri var. Buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz ve seçtiğinizi daha sonra sürekli kullanacaksanız eğer çok iyi beğendim, mesela Kodak film dedim. Şimdi kullan diyorum lense ve artık buraya geçti. Ben buraya bastığım zaman bu filtrede istediğim gibi ayarlamaları yapabiliyorum. Tüm ayarları da gene ekran üzerinden gerçekleştirmiş oluyoruz. Tüm ayarlamaları yaptık. Şimdi ne yapacağız? Tek yapmamız gereken şey çekime basmak. Peki çekimde şu kenarları görmek istemiyoruz. Bunların tamamını kapatmak istiyorum. Ne yapacağım? Alt taraftaki kilit ikonuna basıyorum ve ekrandaki tüm şeyler ses hariç gitmiş oluyor. Diyelim ki şu karelemeyi de kapatmak istiyoruz. O zaman kilidi tekrardan açıyoruz. Kareli olan şu soru işaretinin altındaki bölüme bastığımız zaman kafes bölümünü kapatıyoruz ve ekranımızdan gitmiş oldu. Evet, bu şekilde aynı zamanda fotoğraftayken yapmış olduğumuz sürekli flaşı açık durumu videoda da sürekli açık moda getirebiliyoruz. Bakın mesela ben şu an çekime başlamadım ama flaşı otomatik olarak sürekli açık pozisyona getirebiliyorum. Bu özellik gerçekten çekimleri yaparken anlayacaksınız ki çok işinize yarayacak. Aynı zamanda netlediğinizde ekranı yukarı ve aşağıya yaptığınız zaman ekran ışığını da ayarlayabiliyorsunuz. Başka atladığım ne var diye bakıyorum. Sanırım birçok şeyi gösterdim. Çekmiş olduğunuz resimleri görmek için de şu alt taraftaki aşağıya oka bastığınız takdirde çekmiş olduğunuz resimleri ve albümlerinizi görebiliyorsunuz. Albümleri gizli bölümüne basarsanız benim şu anda ekranda gördüğünüz gibi, yani gözükmeyen bölümdeki gibi çekmiş olduğunuz resimler ve albümler gizlenmiş ve saklanmış olur. Aynı zamanda arşive de atarsanız eğer arşive kilitlediğiniz zaman hiçbir şekilde verilere erişilemiyor. Ayarlar bölümünde çekmiş olduğunuz resimlerde düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Evet, uygulamanın adı Wellness. Wellness. Yanlış telaffuz ediyorsam lütfen dalga geçmeyin arkadaşlar. Yabancı terimleri kullanırken bazen dilimiz sürçüyor. Sürçülisan ettiysek affola. Evet, uygulama genel olarak bu şekilde. Uygulamanın birçok şeyini ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz. Fakat daha da üst segmentlere getirmek istersek Pro versiyonunu satın alarak orada tüm özelliklerini aktif etmiş oluyoruz. Uygulamamız bu şekildeydi arkadaşlar. Aklınıza takılan bir soru işareti olursa bana yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bye.